Hepinize selam arkadaşlar. Ben Zeynep Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Küçükken oynadım ama şimdi oynamadığım bu mutfağımı e, bir alışveriş merkezine çevirdim. O yüzden bugün birlikte bu alışveriş merkezine bakalım. Öncelikle şunu alalım. Aldım. Burada poşetimiz var. İstersek alabiliriz. Burada da e, aldığımız şeyleri içine koymak için böyle bir çantamız var. Şimdi üstteki şeyleri göstereceğim, aletleri. Öncelikle e, şey <laughs> ödemek ödeme yapmak için kullanılan o alet, adını unuttum. Ha, post cihazı. Girdik girdik işte şifreyi. Kartımızı tam çektik ve fişimiz çıkıyor. Çıktı. İkinci aletimiz de bip bip bip. <laughs> E, bunun adını bilmiyorum. Şey, ödeme aleti ama adını bilmiyorum. Ve son olarak da bilgisayarımız. Ve şimdi de şuradakileri göstereceğim. Bunlar da kendi yaptığım yiyecekler. Bunları da birlikte açarız. Tam olarak şunlar. Ay. Evet. Bunlar çok tatlı. Hemen başlayalım. Hemen alalım bir tane. Bunu tam güzel yapamadım. Evde yapıştırıcı yoktu. Pitle kullandım. E, turşum turşu. Burada fiyatını da yazdım böyle. Hemen şunu alalım. Aldık. Bu arada hepsinin markasını kendim <clears throat> uydurdum. Ee, bu makarna. En son bu arada hepsini açacağız. İçinde gerçekten var. Fiyatını da yazdım. Zeko, Zeke makarna. Hmm, bu arada şey olmuş, bazı yazılar gözükmemiş. Biraz da yırtıldı bu. Süt o sütümüz fiyatı da. Süper pizza. Bunun dışında gözükmüyor bir şey ama içinden sonra bakacağız. Şimdi şunu da alalım. Bunu da markasını ben koydum. Zonk yazdım ama Gong. E, markasını ben Zonk koydum. Böyle çok güzel. Hepsi yerli malı bu arada. Şunu alalım. Bu da çilekli sütümüz. Bunun fiyatını arkasına yazdım. Çilekli süt. Şunu da alalım. Aldık. Bu da sandviçimiz.
Bazı videolarda bunu görmüşsünüz. Bazı videolar, bazı videolarda e, bazılarını görmüşsünüzdür. Bunları şimdi yapmadım. Bazılarını yaptım. Ve son ürünümüzü alalım. Bu da Donk dondurma. Buna aşırı bir emek verdim. En çok bunu açmak istiyorum. O yüzden en çok bunu <laughs> en son bunu açacağım. Donk dondurma fiyatı büyük olduğu için pahalı. Arkadaşlar part ikide görüşürüz. Part ikide, part ikide de, de e, şuradaki yiyecekleri açacağız. Görüşürüz. Bu videomuzdan da bu kadar olsun.